Şimdi Demet Gidince kimse kimseyi dost diye götüremeyecek.
yani.
Herkes bir netleşmek zorunda kalacak. Çünkü Demet aracı olarak
Evet, Demet ağlama duvarı gibiydi.
Ay evet,
Morali bozulan Demet'i dışarı çıkarıyordu. Demet'le görüşmeye gidiyordu.
Bence daha iyi oldu böyle.
Götüremiyorlar, Demet'i.
Mecbur yüzleşmek zorunda kalıyorlar.
O da Demet için kırıcı ama. Evlilik programında dost olarak çağrılmak kırıcı.
Mesela ilk dönem Ercan diye bir çocuk çağırdı onu. Sen izlemişsindir. Benim için çağırdı.
Evet biliyorum, izledim.
Zaten bence Demet de bozuluyordu da bir şey diyemiyordu. Yani onun da gücüne gidiyordur yani.
tabii ki Tabii ki canım, evlenmeye gelmiş, dost olarak çağrılıyor. Tabii ki
Niye? ben o gün Eser'le de seni çok yakıştırdım. Birbirinize olan hareketleriniz çok uyumlu.
Eser'le.
Eser Esra kim diyorum?
çok uyumlular
Evet, Eser'le daha şey.
Eser şu deli dolu olan mı?
Sen var ya Eser seni hiç değiştirmeden şu kılığınla, bu hareketinle seni olduğun gibi kabul edebilecek rahat bir aday.
Kara Fatma
İnadına hala hani seni değiştirecek, seni kasacak.
Evet.
Sürekli mutlu da değil biliyor musun? Bak şu an içindekiyle durmak istiyor. Eser hiçbir şey demez.
Mi?
Ama sırf Emre istediği için üstünü kapatıp
ben sana bir şey
Eser herkese yakıştırmaya başladı.
Duruşu ve görüntüsü seni inanılmaz etkilemiş. Sen biraz mantığını hiçe sayıp daha önce mantık evliliği yaptığın için şimdi kalbinin yolundan gitmeye çalışıyorsun.
Bunu söylemiştim zaten ilk gün.
Bu hayatta en gelemediğim şey şudur. Tenzih ederek söylüyorum. Emre ile yan yana oturup ya Emre sana Serhan hakkında bir şey diyeceğim. Emre'nin orada şunu demesi gerekiyor. Arkadaş Serhan hakkında konuşacağız. Serhan da bir gelsin otursun şuraya. Üçümüz konuşalım.
Onu ben daha önce dedim zaten ya.
Biliyorum.
<laughs>
Ya bunu ondan dolayı tenzih ederek söyledim. Yaptığın için söylüyorum. Evet. Yani yapılması gereken hareket bu.
Bizim senden beklentimiz aynen bu şekilde bir davranıştır. Çünkü delikanlı adamın, her zaman söylüyorum, fıtratında bu vardır. Bu olmayan bir adam gördüğüm zaman ben ona adam demem kardeşim.
Aynen o zaman. Yani illaki hani bizim de canımızı sıkan durumlar olur. Ben o an sadece size şunu söylüyorum. Bağırmam. Hayatta böyle sert çıkış yapmam. Gelir anlatırım. Hani bu durum benim için sıkıntı oluyor. Ben bu tarz şeylere hani canımı sıkıyor, sinirlenebiliyorum deyip ilk konuşurum. Ondan sonra karşımdaki insan bunu anlayışla karşılarsa ne mutlu. Tartışmak, kalp kırmak dediğim gibi çok kolay.
Hemen yeni aday geldi, ceket vermeye Girsene Emre'nin koluna çıkarken.
Al bugün yine şort giymiş.
Şimdi bu ceket mevzusu bilmem ne mevzusu ya da bizim o yüz ifadelerimiz olay olmasın.
Ama Orada Ayça senin gerçekten yanlış yaptığını düşünüyorum.
Ayça yeni bir aday girmiş aramıza.
Belki doğru, ben hani Misafirdi.
Ama yok,
Aramıza yeni bir aday girmiş.
Evet. Bırak görüştüğü biri olmayan versin.
Adnan ceketin, dur ben getireyim.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek, rica ederim.
Emre senin o ceket getirme ve mandalina işte alma mevzundan, kabuk alma mevzundan sonra hala seninle düzenli bir şekilde böyle görüşmeye devam ederse ben onda bir sıkıntı ararım.
Ben de arıyorum.
En azından seninle bir oturup, hayırdır Ayça?
Sen benim yanımdasın. Yani 3 haftadır görüşüyoruz. Bak bana talip gelmiş, ben o kıza doğru düzgün bir cevap verememişim. Sen gidip çocuğun ceketini getiriyorsun.
Senin için vermemişim diyecek.
Sen hayırdır demezse ben o çocukla sıkıntı ararım.
Evet Ayça. Niye Cansel'e hayır demiyorsun?
Evet.
O zaman onu da tanımak istiyorsun, beni de tanımak istiyorsun. O zaman ben de başkalarını tanıyabilirim.
Evet, ben de o zaman başkasıyla kırmızı odaya gideyim.
Anladın mı? Benim önümü kesiyorsun çünkü de.
Sen kesiyorsun çünkü.
Melek beni gaza getirmeye çalıştı orada hani geldiği gün, ilk günü. Ben Emre'de gözü olduğunu düşünüyorum onun şu an. Hani ben inanıyorum ki Emre'yi beğeniyor. O yüzden beni de öyle gazlıyor ki ben Emre'yle tartışayım ve ayrılayım.
Demek ki kırmızı odada aşk kokuyor.
Pam. Pa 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 pam.
Hoş geldin.
Bakalım rekabetli olacak mı?
Uzun kaldın.
Ha işte böyle oluyormuş. Herkese 5 dakika, bize 15 dakika.
Senin özelliğin ne yeğen?
İnsanların hakkaniyetini mi sınıyorsun?
Hayır, derdini daha anlatamadığı için uzun süre vermişler. Anladın mı? Kendini iyi ifade edemiyor ya.
Ay Emre.
Bence sen de dikkat et ama Emre konusunda.
Ya ben zaten kendimi kaptırdım yok ve ben tabii ki ben karşımda net bir erkek isterim.
seni de kötü duruma düşürmesinler. Daha kontrollü.
Anladın mı? Eğer o Ayça konusunda netse ben zaten şu an kendimi kaptırmış durumda değil.
Ama net değil.
Ayça gibi de ağlayacak şekilde değilim ve o duruma düşürmek istemem kendimi. Ben izlediğim kadarıyla iyi bir şey değil bence.
Emre sana demedi mi tutarlılığını korursan diye?
Evet ama kendi...
Emre öyle mi dedi bir de sana?
Tabii, dedi.
Sen De Emre herkese diyormuş ki arkadaşlar hepiniz bana bağlanın. Tutarlılıklarınızı koruyun.
Ama onu öyle söyledi.
Ben arasından bir seçim yapacağım. <laughs> Çocuk işini biliyor.
Emre Cansel'e de diyor tutarlılığını korur sürekli benim üzerimden git diye.
Yemin ederim işini. Çocuk işini biliyor. Vallahi biliyor. Yani şu anda hem Ayça'yı elinde tutuyor, hem onu elinde tutuyor, hem hepimizi açık kapı bırakıyor.
Ben çok büyük bir hata yaptım. Emre'de ısrarcı oldum. Oysa evdeki çoğu insan bana talipti. Ama ben dengeleri yeniden değiştireceğim. Bak ben bir insana bana karşılık olarak evet cesaret göstergesi olabilir, iyi bir şey olabilir.
Ama Ayça bunu kendine yaptırtıyor.
Ben kötü bir şey demiyorum. Bir dakika, ben kötü bir şey demiyorum. Bir cesaret göstergesi olabilir aşkını itiraf etmek, sevdiğini söylemek falan. Ama şöyle bir şey var ki ben mesela kendi adıma konuşuyorum. Karşıdaki erkeğin bana o lafı söyleyeceğini hazır olduğunu hissetmeden ben kalkıp seni seviyorum, ona buna yeşil ışık yakma bilmem ne, böyle aşk dilenmem, anladın mı?
çok gururluyum.
Yani bu benim açımdan, bu Ayça açısından başka bir şey veya Emre'nin hoşuna gitmiş olabilir, normal.
Kendine yaptırtıyor. Biz bir şey yapmıyoruz. Kendi kendine yapıyor. Kendi kendine yapıyor. Biz bir şey yapmıyoruz.
Emre kim?
Emre'yi de kırmızı odaya göndermek lazım.
Emre!
Emre kırmızı odaya.
Emre!
Emre, ufak bir hatırlatmayı aldın. Kırmızı odaya uğurluyoruz seni.
Severim kırmızıyı.
Bu korkuttu beni kırmızı odaya.
Ayça'nın gelmesini istiyorum. Çünkü onunla konuşmamız gereken bazı şeyler var. Bazı sorularım olacak ona.
Kim?
Yine korktum Ayça.
Hoş geldin. Ne haber?
Niye?
Maşallah kaç santim o topukluların?
Sorma ya. Hediye.
Hediye. Şöyle yaslansana. Yani bugün kıyafetini hiç beğenmedim ha.
Ayaklarımdan kısa.
Haberin olsun yani.
Ya evet bu açıktı, sonra vazgeçtim. Çok açık. Şortun boyu normal ama. Sürekli giydiğim kot şortum aynı boyda. Onu bilirsin.
Ya boyu değil de kıyafetin tarzını beğenmedim yani. Hani buraya uygun bir kıyafet değil.
Peki.
Yani onu söyleyeyim.
Tamam.
Yani şu tarzdan vazgeç. Anladın mı?
Kendim gibi mi giyineyim?
Aynen öyle. Bu senin tarzın değil yani.
Tamam mı? Spor falan.
Ben gördüğüm Ayça değil bu. Şu an karşına bu kıyafetle gelen Ayça. Benim normalde gördüğüm Ayça değil yani. Hani tamam karakter olarak aynısın ama kıyafet çok şey olmuş bugün.
Yakışmıyor bana değil mi topuklu ayakkabı falan?
Yok.
Spor ben olacağım.
Aynen öyle. Yani.
Tamam peki. Nasıl istersen.
Evet. Ne yapıyorsun?
İyi.
Her şey yolunda mı?
Çok şükür. Bana kızgın olduğunu biliyorum. Hala gönlünü almadım. Ama sana bugün bir sürprizim olabilir. Gönlünü alabilirim.
Allah Allah. He. Bak, kırgın olduğum halde ben seni buraya çağırıyorum.
Evet biliyorum.
Anladın mı?
Teşekkür ederim.
Ya bunun farkına var.
Beni mutlu ettin.
Sen mutlu ol zaten, ben senin.
Ben senin kalbini kırdım biliyorum. Gerçekten hak etmediğim bir şey yaptım. Gerçekten yapmamam gereken. Hep beni uyardığın halde. Her seferinde buluşup uyardın.
Ya kırgınlıktan ziyade kızgındım ben sana.
Evet fark ettim.
Anladın mı? Çünkü beni dinlemediğini düşündüm.
Hatta o an dedim ki Emre bir daha kesinlikle benimle görüşmeyecek. Bitirdi yani dedim. Ama sen benimle son kez konuş ve son kez bir şans verdin. Ama kırgınsın ve kızgınsın. O yüzden ben senin gönlünü almak için bir şey yaptım. Onu da inşallah bugün seninle paylaşacağım.
Allah Allah.
Evet.
Merak ettim.
Ben böyle bana gülmeni istiyorum. Hep böyle sinirli bakmanı istemiyorum. Kıyafete gelince özür dilerim. Belki düşünemedim bir anda açık giymiş olabilirim.
Ya açıklık değil benim mevzu bahsim.
Benim tarzım değil o zaman.
Sana yakışmamış, anladın mı?
Tamam.
Yani hani bu kıyafet senin tarzın olan bir kıyafet değil. Çünkü ben seni az çok tanıyorum.
Evet.
Az çok görüyorum yani. Hani günlerdir burada.
Ama hep beni spor biraz böyle klasik böyle topuklu falan gör. Belki seversin, beğenirsin dedim. Ama
Yok, beğenmiyorum yani hani.
tamam ben spor giyineceğim.
Anladın mı? Beğendiğim bir tarz değil yani. Bu tarzı sevmiyorum.
Mesela yaş olarak senin var mı kriter? Mesela şu yaştan sonrasıyla benim asla.
Benim erkeklerde yaş kriterim kesinlikle yok. Ben hatta küçük olsun daha çok isterim ama.
Çocuk ruhlu seviyorsun herhalde sen biraz.
Evet, çünkü ben de çocuk ruhluyum.
Ben büyük istemiyorum ama bilmiyorum ya.
Melis'te yaş takıntısı var ama belki değişebilir burada.
Bende yok. Mesela benim yaşım küçük.
Hadi büyüğü isteyeyim, büyük de bana ayak uydurmuyor. Ben ne yapayım o büyüğü?
Bende hiç yaş kriteri yok. Yani tamamen benim...
Bende de yok.
Çünkü ben olgun olduğumu ve ayak uydurabileceğimi düşünüyorum. Yani şeyde sıkıntı yaşayabilirim ama mesela atıyorum 23, 24, 25'te sıkıntı yaşayabilirim çünkü bana biraz çocuk geliyor onlar. Mesela Emre'de onu görmemiştim. Emre'nin yaşı küçük olmasına rağmen olgun olduğunu görmüştüm. O yüzden dedim ki
Ama sen genelde mesela Emre'den bahsediyorsun ama sen bence etkilenmiştin.
yok, ben içeri girdiğimde İçeri girdiğimde dedim ki Emre ve Murat'ın duruşunu beğeniyorum.
Buraya gelince fikrin değişti.
Niye suratını asıyor ki bu konu senin?
Kim?
Konuşurken suratını düşüyor.
Yo.
İkisinin duruşunu beğendiğim için onlardan bahsediyorum. Biraz önce de hani Murat Bey'den yaşı büyük. Mesela ona da asla olmaz demem. Emre'nin de yaşı küçük. İkisi de farklı karakterler olduğu için ondan bahsediyorum. Ve burada düzenli görüşülen bir tek Emre ve Ayça var. Aslında konuşulabilecek yani helal olsun aslında ne kadar olursa olsun kendilerinden konuşturuyorlar. Anladın mı? Bu güzel bir şey.
Bu bir taktik ama.
Taktik değil. Emre'ninki belki bir taktik.
Bu birinde durmak değil, kendini konuşturmak.
Ne?
Dışarıdan yanlış anlaşılıyor işte bu.
Bizim ailemizde, çevremizdeki bayanlar bir şeyi dobraca söylerler. Tamam mı? Söylediklerinin de arkasında bayan olmalarına rağmen dururlar. Benim annem de böyle bir kadın. Ben burada annem gibi birilerini ararken gördüm ki öyle aramamak gerekiyormuş. Çünkü her çeşit insan var. Tamam mı? Senin yüzüne dobraca konuştuğunu zannettiğin insan an geliyor, bir bakıyorsun buraya bir görüntü veriyorlar. Bana çok güzel şeyler söyleyen bir insan kırmızı odada.
Evet. Güm.
Şuradan bir görüntü çıkıyor kardeşim.
Eyvah.
Aslına bakarsan çok kaba, bilmem ne. Böyle şeyler de gördüm ben burada.
Dedi ki üzerini değiştir dedi. Ben hiç beğenmedim seni bugün dedi. Sen de bu değilsin dedi.
Ya ben son zamanlarda onu soğuk davrandım.
Ben seni normal dedi, eski Ayça'yı istiyorum dedi.
Emredersin, benim burada gardırobum var, hemen değiştiririm deseydin.
Dedim zaten değiştireceğim hayatım dedim. Tamam canım dedi. Bir gülüyor ama bugün çok güler yüzlü.
Güne güzel başlamış galiba.
Hayatım canım olmuş zaten.
Evet. Günaydınlar falan.
Bugün Ayça üstünü değiştirdi Emre istediği için. Bana göre hayır, doğru değil. Çünkü kendi benliğinden ödün vermiş oluyor ve ileride bu demektir ki Emre'nin her istediğini yapacak. Bu da onun mutsuz olmasına sebep olacak.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.